Efendim merhabalar. Oraletimi aldım. Ah, güzel bir demir sunumu var. Umarım iyisinizdir canlarım. Buradan YouTube için konuşuyorum tabii de. Çünkü Twitch'te izleyicim yok. <laughs> Dur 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 dur, maça girmiyoruz, dur. Efendim bugün istendi. Evet, bugün istendi. Tahin ekmek. Aa. Bronza düşmüş. Evet evet, ben bu arada maçımı seçtim. Benim kesinlikle izleyeceğim maç budur. Daha yeni, taze böyle, daha yeni çıkmış. <laughs> Yaklaşık 9000 altın fark yemiş durumda. Tahin ekmek, namı diğer Twitch, Jungle Twitch. Chill bir yayın olacak. Sakin, sessiz bir müzik. Top lane'de Kayle var. Kayle'ın Pantheon'a karşı oyun oynaması çok zor bir kere. Yani kesinlikle burada Pantheon'un 5-0 6-0 gibi skorları görmesini bekliyorum. Evet. Evet. Kayle niye önde durdu? Hiçbir fikrimiz yok tabii ki de. Briar geliyor. Pinkledi orayı. Aa, yapacak valla. Derken güzel kaçtı. Vlad geri çık. Geri çık Vlad. Bir şey söyleyeyim mi? Bak burada zor olanı yaptılar arkadaşlar. Kolay olanı herkes yapar. <laughs> O Vladimir'e 2 kill vermek en zor olandı ve bunu başardılar. Helal olsun, tebrik ediyorum. Kayle nasıl öldü onu merak ediyorum. Kayle troll. Bak can yok, mana yok. <laughs> Bot. <laughs> Tamam güzel. Şimdi bottaki fight izleyelim. Pink atıldı çünkü. Giriyorum diye. Evet. Kimse ölmez herhalde burada. Shaco'nun Briar'ı 1v1'de kesmesini ben anlayamıyorum açıkçası. Burada ne olmuş? Iy, iğrenç Shaco. İğrenç Shaco gerçekten. İğrenç Shaco. W'ye bas bir kere daha. Briar. Evet. E de bassa bu arada. Bu arada Briar alırmış orayı arkadaşlar. Kayle ile Kata bunu gördü. Yar etmeyecekler already Shaco'ya derken Shaco az kalsın çıkıyordu valla. Vladimir kuleye vuruyor bu arada. Takip etseydi Kata'yı çok iyi şeyler olurdu Shaco için. Başrol burada ya. Base atıp geldi galiba değil mi? Level diff yemiş çünkü. <laughs> Dur dur, bu minyonları alsın halleder o. Kata'nın çift buff'ı var. Vlad'ın çıkması lazım buradan. Ama Evet. Bu arada bu elo demir değil. Bu elo demir değil. Silver bu elo. Ama demir oyuncular da var. Hani tahin ekmek silver, o yüzden söylüyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu pozisyonda iki tane flash izleyeceksiniz, tamam mı? İkisi de birbirinden profesyonel. Öncelikle Ashe'in Janna'nın W'sunu dodge'lamak için <laughs> attığı flash. Tahin ekmek. İkincisi Vayne'in duvara sabitlemeye çalıştığı ama ucundan kaçırdığı bir flash E. <laughs> Ya Ashe niye öyle flash attı? Kata devam et. Kata devam et. Kesmişti bu arada. Yenilmezi de aktifleniyordu çünkü. Keserdi. <laughs> Oo, kesmeye geliyor. E, Q niye yapmadın Shaco? Tamam, çok güzel. Base'ini bozdun. E, Q düz vuruş öldü Kyle. <laughs> Niye geri çıkıp sonra Q attı? <laughs> AP'si 109 AP'si var bu dakikada. Yani şu an tek atar. Briar W ile girdi de. Oo. Şimdi Kata'da can yok. <laughs> Fark ettiniz mi? Sağ tık yaptı bıraktı reis her zamanki gibi. Buna biz şey deyiz. Şey deriz. Tahin ekmek ADC'si deriz biz buna. Mesela o Q'yu da yedi reis. Ve Shaco onu yok etti şu an. Evet. <laughs> Rell de yalnız ne güzel çıktı ya. Rell'den efsanevi bir Pantheon'dan biraz kötü ve saçma bir oyun gelmiş burada. Briar'dan çok gereksiz bir flash. Ahbap. Ahbap reis oynuyor. Eş gördü, eş gördü, eş. Eş Vayne'e kinlenmiş anasını satayım. Vayne'e oynuyor. Kata ne oldu? Kata yok oldu anasını satayım. <laughs> Alttan Vlad da geldi. Vlad'ın gelmesine hiç gerek yoktu bu arada. Dive atabilirler evet ama. Burada dive görür müyüz arkadaşlar? Vlad sattı gitti. Dive atacağız. Vlad. Vlad dive atacağız Vlad. Ejder. <laughs> Karar vermede Vlad gibi olun arkadaşlar. Bunlar dive atamazlar şu an. Shaco geliyor yalnız.
Eşe bakar mısın ya? Briar'dan çok güzel bir geliş. <laughs> Shaco dümdüz yürüdü burada. <laughs> Briar onu kule altına itti. Allah'ım şu inseye bakar mısın? Elmas Elo'da yok bu. Elmas Elo'da yok bu. Briar sen dehşet bir çocuksun. Bu da ejderle kapışıyor amına koyayım. Ölecek. <laughs> Ulti attı. Lan çık çık. <laughs> Gerizekalı. Aa, bu nasıl bir savaş? <laughs> Abi nereyi anlatacağımı şaşırdım. Bak 0.5x'e alıyorum ki anca anlatabileceğim. Şimdi zaten bunun ejderde neden olduğunu sorgulayabiliriz de Kata gördü. Geliyor, Vlad panik yaptı, <laughs> ulti attı ejdere. Sonra Kata bot gibi oynuyor. Buraya geldi, tamam eyvallah. Ultiyi çok geç açtı. Çok geç açtı. Sonra devam etmedi. Bıçağı saçma sapan bir yere attı. Sonra Vlad <laughs> devam ediyor. O canla devam ediyor. <laughs> Bence bu fight destansıydı arkadaşlar. Ya karar vermede Vladimir gibi olacaksınız. Ya o ejdere giriyor ama hani bir şeyi var. Şu an Vladimir haklı arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın. Bu pozisyonda Vladimir'i dinleseydiler ve ejdere girseydiler ne olacaktı? Vayne ölmemişti. Shaco ölmemişti. Janna ölmemişti. 3 kill vermemişlerdi. Briar 3'te 3 atmamışlardı. Artı bir ejder, artı Vlad da ölmemişti. Ya. Yani gülüyoruz ama hani çocuk bu niye öldü burada? Support yok, bir şey yok. Bir dakika, tahin ekmek düşmüş. Niye düştü anlamadım orada. Geliyor. Aa, Janna oynuyor ha bu arada arkadaşlar. Yani şaka bir yana Janna. Ya tahin ekmek orman oynamalı ya. Şu maviyle bir kapışmasını izlemeliyiz ya. Böyle ADC olmuyor ya. Janna'dan Q yiyip ölüyor yani, olmuyor ya. Evet, Kata top lane'e çıktı. Shaco da arkasından geliyor. Ah be Kata. Tek. Ah be Kata olmadı. Kata. Kata olmadı Kata. Kata <laughs> olmadı Kata. Pantheon'a bak, bir de rakibe kayboldu SS'ini atıyor pushed. Ve hala burada duruyor. O kuleyi kanının son damlasına kadar savaşacak. Briar hala gelmedi. Ulti ile geleceğim diyor ama ulti tutmadı. Şimdi 2'ye 1 bot lane'de. Hani burada bir skor gelmeli bence. Rel oğlum çocuğa yardım et lan. Eş gir. Aa abi müthiş bir uyumsuzluk var. 2v1 attı çocuk.
Ahbap. <laughs> Şak o. Kyle hala base atmamış arkadaşlar. Yani bu ölmedi, kaçtı orada. Aa, Pantheon'a gidecek. Shaco ne yapıyor? Aa, öldü. E bas, E bas. Katavladı, kesti. Evet, çok güzel bir W ve bıçağın etrafında atılmış bir W Vlad'dan. Son anda flash da attı. Vladimir'den burada destansı bir gameplay izledik arkadaşlar. Çünkü ben neden bu Kata nasıl kesti bu Vlad'ı? Rel'den mi? Oo, Rel şu an müthiş bir <laughs> totem var. Abi ne yapacak acaba burada? Dur, kaç dakika bekliyor? Dur bir dur dur, şurayı izlemek istiyorum. Abi hala bekliyor. <laughs> Bak yarım saattir bekliyor. Kyle kule altı girdi. Bir skill'i kaçırdı orada, gördüm. Ve burada düşüyor maalesef. Oo, çok güzel. Çok güzel kaçtı. Bravo. Kutlarım. Kata geldi. Hadi be. <laughs> Oğlum niye flash attı orada gerizekalı? Kesersin kesersin. Yenilmezin var. Bak. Şimdi burada Ashe'in canı %35. Briar'dan ulti geliyor. Saldırıyor ama Ashe'in gitmemesi lazım. Canı yok çünkü. Ulti atması çok güzel bir hareket. Ama saldırıyor ama Ashe'in gitmemesi lazım. Canı yok çünkü. Ulti atması çok güzel bir hareket. Çünkü ulti atması çok güzel bir hareket. Ama yani o kadar. Tam burada çık. Minyona niye vuruyorsun oğlum? Ah tahin ekmek. Ah. Olmadı maalesef. Ulti attı. Aa vallahi ulti attı. Niye? Ya hadi. Hadi tahin ekmek 6 kere öldü. Gerçi Kata da 5 kere ölmüş de. 50 farm niye oğlum? Çok güzel. İnce bir ulti geldi Ashe'ten ama arkadaşlar bu çocuk niye böyle oynuyor? <laughs> Allah aşkına şurayı izle bak. Bak bak hareketlere bak bak. Ulti attı tamam. Düz yürüyor. Düz tekrar yürüyor. Sadece yürüyor. <laughs> Bu niye W bastı bunlara?
Oğlum ölüme bak, ölüme bak. Biz buna bot ölümü deriz bak. Bak geliyor. Gidiyor. Geliyor. Gidiyor. Geliyor. <laughs> Tahin ekmeğin canı ne ara bu kadar? <laughs> Bunun canı niye düştü bu kadar? <laughs> Pantheon'un önüne atlıyor amına koyayım. Kata yaptı şovunu. Kata yaptı şovunu. Kata yaptı şovunu. Kata. <laughs> Kata Vlad Kata. Canı yok Vlad'ın. Ama Vayne E atar. <laughs> Ya oğlum bu çocuk bot mu? Kyle harbiden bot gibi oynamıyor mu? <laughs> Abi ben bu evde flash atımda mı yıkılıyorum ya? İster istemez yani yıkılıyorum. Çok güzel. Aferin ama öldün. Bak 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 nasıl kovalıyor, nasıl kovalıyor. Ha, tahin ekmek yarı can gitti. <laughs> Güzel flash ha bak. İyi attı. Kata öldü. Evet. Keşke onu bir tık daha erken alsaydın tahin ekmek. Bir de öne çıkmasaydın çok güzel. Red mi ettiler teslim olmayı? Reddetmişler. Manuel bir şekilde bitecek o zaman maç. Öldü. <laughs> Kyle bilerek bitliyor arkadaşlar. Bu ne oğlum? O nasıl tuttu lan o? Lan onu da kes ya Brian. Tüm tuşlara bassan ölecek ya adam. Vallahi ölecek. Q bassan W bassan adam öldü. Arkadaşlar. Ben buldum. Ben maçımı buldum. Bir de bir ADC maçı daha Jinx maçını izleyecektim. Abi ben maçımı buldum. Aa, Twitch orman oynamış. Ve 16'ya 9 oynamış. Aa! Ne demek tekrarın geçerlilik süresi doldu? Abi hayır. Hayır. Aa, bir orman maçı daha. Aa, şu orman oynadığım maçları nasıl izleyemiyorum ben ya? <laughs> Şu an bu oyunda neler olduğunu çok merak ediyorum. Dur. Bir saniye. Adam 2 level Darius. Bunu kesinlikle alması lazım bu arada. W'de açmış, çok güzel. Darius kestin hadi. Çok güzel. Bu çocuk nasıl fitledi o zaman? Botta ne olmuş? Tahin ekmeğin canı düşmüş. Evet. Q'ları yiyor galiba. E var sende Darius. Niye atmadın? Bir dakika, bu niye E atmadı? Bir yerde mi harcadı bu?
Abi E atmıyor. 3 oldu. Abi bu E'ye vermemiş. Bu E'ye vermemiş. Free kill he. E'si olsa. Ha var. Yo, E'si var. Oğlum nasıl bir matchup dönüyor şu an burada? Ben anlamadım. Orada niye öne çıktı orada? Darius niye kule yedi? Ne oluyor şu an? Şu an ikisine canı eşit. Abi ne oluyor merak ediyorum. Aha! Morde flash düz vuruş. Flash yok. Allah. Aha aha aha. Dari Q'la gir. Dari Q'la gir. Ölür. Ölür. Q yer Morde'den. Red'in var bekle. Potun yok mu hiç? Hiçbir şey yok. Aha gir gir. Gir. Çok güzel. Abi ne yapıyorsun sen? Aa, burası bir matchup. Totemi var burada. Aha. Abi ben yorum yapamıyorum. Siz yorumlayın artık. Samira düşmüş. Samira düşmüş. Tahin ekmek yine mi düşmüş? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Arkadaşlar bakın biz buna tahin ekmek ADC'si deriz. Bak şimdi izle. Bak. Bıraktı. Bak bıraktı. <laughs> Güzel. Aa, ne oluyor? Allah'ım bu maçta ne oluyor? Vladimir OW neden o kadar çok bekletti? O ayrı bir konu zaten de. Güzel. Burada güzel bir skor geliyor. Biz kahramanımıza geri döndük. Buraya soluklanmak için gitti arkadaşlar. Bilmeyenleriniz vardır belki. Oyunda mesela çok yoğun bir şekilde oynadıkları için çok yoğun bir sinirsel aktivasyon söz konusu bu arkadaşımızın vücudunda. Tahin ekmek bu sinirsel aktivasyonu bir nebze ne denir ona? Böyle biraz daha hani etkisini azaltmak, zayıflatmak amacıyla arada bir kulesinin altına gidip dinleniyor arkadaşlar. Kafa dağıtıyor orada. Bir soluklanıyor. Bu arada az önce çok güzel bir canı gitti orada. <laughs> Gördük. Tahin ekmek canın yok. Aa! Dur, Neeko bunu keser. Aa. Abi, Cinik. Tahin ekmeğin şu inanılmaz içgüdüsünü gördünüz mü?
Totem yok arkadaşlar. Aynen aynen, totem yok. Bak bak bak, totem yok. Bak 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 bak. Sen yok musun sen? Şimdi Darius'u ben bu top lane'de neler oluyor çok merak ediyorum. Bak skor çıkmamış ama bunlar böyle 50 dakika birbirleriyle dövüşmüşlerdir. %100 eminim bak. Bu arada Morden'in kostümü çok güzelmiş. Tamam Dari, güzel. Bir tane düz vuruş. Q geldi şu an. Q bas. Q gelmiş olması lazım. Kaç saniye lan? Abi çok merak ediyorum ne olacak burada. Aha aha aha. Oo. Ha pardon, ben ultisini counterladı zannettim de. Gitti gitti Dari, gitti. Gitti. R'sini aldık Word. <laughs> Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben tahin ekmeği anladım. Arkadaşlar tahin ekmek şey böyle. Kışkırtma yemiş gibi değil mi? Bak izleyin. Kışkırtma yemiş gibi değil mi? Bak. Kovalıyor böyle. Kışkırtma yemiş gibi. Aa, son iki kayıt yaptı. Vay be. Vay be. Bugün nerede mi görecektik be? Vallahi ucu ucuna be. Ah be tahin ekmeğim be. Darius'un Q'su çok güzel değil miydi arkadaşlar? Dehşet iyiydi. <laughs> Abi Vex'i ben manası sıfırın üstünde ben görmedim ha. <laughs> Bu çocuğun manası niye yok ya? Bitirim ikili geliyor bota. <laughs> Bitirim ikili ya. Bakar mısınız? <laughs> Mona Lisa tablosu ya. Rönesans tablosu. Aa ne oldu la burada? Lan Neeko kesti mi bunları? Oo. Ha yandım la. Oha, Darius 3 level diff yemiş. Patladı va. Çocuk o kadar da kötü oynamıyordu ya. Şanssızlığına gitti be. Tüh be. <laughs> Öldü bu arada. Ah be Dari. Oo çok iyi Q. Ya Darius'un Q'su niye hiç yok ya da bu mu? Sıçra aldık Word. <laughs> Ne oldu? Kayn mı öldü? Nerede öldü? Bir dakika, Kayn ölmüş. Ya şu reisin W'ları düzeltmesi lazım ya. Çok güzel ultiyi de counterlıyor ama işte Vlad kuleye vuruyor. Hiç kimseyi görememesine rağmen sadece Jinx'i görüyor. Kuleyi vuruyor. Swain'in W'sunu yedi. Çık. Çık.
Aa, Vlad. Tamam, buradan yürü. Aa, savaşacağım diyor. Çok güzel bu arada, dodge'ladı ha her şeyi. Allah'ım. Lan Vlad kes bunları. <laughs> Abi her şeyi dodge'ladı, sadece bir skill'i yedi, orada öldü ya. Bunlar ne yapıyor abi? Yine Darius <laughs> yakalandı. Morde keser bu arada, bir şey değil mi? Ulti atar keser bu adamlar. Oy. Oğlum Morde'ye gank atılır mı lan? <laughs> Gank de atmadı anasını satayım. Gank de atmadı bu arada. Kayn geldi tapa, tamam mı? Dedi gel Darius kardeşim, sen şimdi burada çok ezildin, gel yardım edeyim. Geldi burada öldü. <laughs> Darius da öldürttü. Oğlum Darius'un leveli Kayn'dan düşük lan. Bir şey değil mi bu arada? Gümüştekler benim Elo'dan daha iyi oynuyormuş la. Bak yemin ederim gümüştekler benim Elo'dakilerden daha iyi oynuyor. Sözümü geri alıyorum. Hadi canım. Kayn W tutturdu, vay be. Şu var. Hadi Dari, ah be Dari be, ah be Dari be. Sıçra aldık Word. <laughs> Yemin ederim bak son 5 dakikadır aralıksız savaş var bu arada. Darius'tan böyle destansı bir Q gerçekten. Ah be. Samira W ulti yapabilirmiş. Aa, aa, aa. <laughs> Ya bir tahin ekmek vakası daha gerçekleşmesin burada. Bu hala maviyle mi kapışıyor? Vay be. Hadi canım. Tahin ekmek burada bilgisayarı kırmıştır büyük ihtimalle. Savaşıyorlar yani. Bak <laughs> Kayn önce çıktı sonra geri geldi. Aa, tüm takım öldü. Ben niye ölmüyorum lan burada dedi. <laughs> Gitti öldü. Neeko tahin ekmekten, Vex'ten ve Darius'tan daha fazla minyon kesmiş. Yani şöyle bir baktığımızda rakip takımın support'u kırmızı takımın 4 oyuncusundan daha fazla minyon kesmiş ve o kesemediği bir kişi de Kayn, ormancı. Yani top lane, mid lane, bot lane. 3 lane'de <laughs> farmı yok. Bir jungle farm yapabilmişler. Böylelikle maç bitmiş oluyor. <laughs> Ve hala teslim olmayı tabii ki de reddediyorlar. <laughs> Hadi canım. Aa, burada Vlad keser de tahin ekmeği. Ah. GG. Ay ay ay.